şey ne yapıyordur acaba? Bir arasak mı? Anneciğim daha bu saatte uyuyordur kızcağız. Şöyle yapalım, kahvaltı bitsin öyle arayalım ha. mi uyuyordur. Ben dedim size, göndermeyelim şu çocuğu dedim. Zaten o da biraz düşünseydi aklı başına gelirdi, gitmezdi. Biz biz yani onu göndermezdik aslında ama şimdi babası ölüm de demiş? Ne yapacağım? Ne diyeceğim buna? Bir şey diyemezsin. Günaydın. Herkese afiyet olsun. Ha baba. Ya? Gel baba gel. Otur otur. Demircim otur, otur. Ay Celal ne oldu? Celal gel. Ya niye erken geldin? Kö kötü bir şey mi oldu yoksa? Yok ya. Kötü bir şey olmadı. Her şey yolunda. Merak etme. Otursana. Yar <laughs> <laughs> Yarın döneceğim demiştin. Öyle de işte... ...biz bütün işlemleri dün akşamdan bitirdik. Onlar da bu akşam uçacaklar zaten. Ben de beklemeyeyim dedim. İlk uçakla döndüm geldim. Ah baba ya, kızı niye yalnız bıraktın? Ah, ah neydi belirsiz birine böyle verdiniz şu çocuğu. Ben size ne diyeyim be Celal? Ya bir sakin olun ya, ben bırakır mıyım öyle kızımı? Resepsiyondaki çocuk, Allah razı olsun yardımcı oldu da... ...hastaneye yarattırdım. Fransa'daki. Ha. Ee? İşte o da yardımcı oldu, konuştuk ettik. Adam gerçekten o hastanede yatıyormuş. Ama durumu da her gün daha kötüye gidiyormuş. Doktorların söylediğine göre sürekli kızını sayıklıyormuş. Ah ya. Üzüldüm be Ayşama. Yani tam ailesini buldu. Tekrar mı kaybedecek kız yaz? Ya ne yapalım kızım yani takdiri ilahi. Ben de ne yapayım? Ana kız baş başa kalsınlar dedim. Oyalanmayayım döneyim dedim. Atladım geldim işte. Keşke ben de Hiç olmazsa yanında olurdu. Celal sen aç mısın yavrum, bir tabak getirelim sana, çay. hadi. Sağ ol anneciğim, yedim sağ olasın, çok mutluyum, keyfinize Günaydın. Günaydın efendim. Günaydın. Ha, günaydın. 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 Afiyet olsun. E ee, buyurun. Buyurun. Biz kalmayalım, malum bir yolculuk var. Ama olmaz, şöyle bir kahvaltı yapın buyurun, oturun hadi. Biz yolda bir yerlerde yeriz, hiç zahmet etmeyin. Olur mu canım öyle şey, gelin işte hep beraber ederiz kahvaltımızı, buyurun buyurun. Hadi babacığım daha vaktimiz var zaten, bir şeyler atıştırın hadi geçelim bari. Gelin, gelin, Buyur. gelin. Hadi babacığım. gelin. <laughs> Söyle kızım, tabak getirsene misafirlerimize. Tamam babiş. Sağ ol Şüphi'yim. Hocamın bakışından anlarım ben. Tabii. Celil amcacığım hoş geldin. Hoş bulduk kızım. Ayşen gitti mi? Bu akşam uçuyorlar işte. En yakın zamanda Allah kavuştursun inşallah. Amin, Allah razı olsun. Süheyla. Hı? Şirin kalkmadı mı hala? Bilmem, içeride yoktu. O hazırladığımız yatakta şirin yatmıyor muydu? He. yok. Çıkar bir yerden ya. Ay. Bu kız böyle habersiz ortadan kaybolmazdı. Bir şey olmaz. Olmaz, olmaz. Kim bilir yine kimin kafasını yarmakla meşguldür müsillet. <laughs> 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 ne kaldı? <Günaydın. gülüyor> ya bu Çetin familyasının kadınlarının... ...uyan insanlarına derdi bitmeyecek mi ya? Ya ne demek yüzümü parmaklamak ne demek ya? Ya nasıl bulandırma şekli bu ya? <laughs> Aklım çıktı ya. İyi. <laughs> hey. Allah'tan yakalanmadık. İyi hadi kalk. Kalk gidelim de yakalanmadan yolumuza bakalım. Nereye gidiyorsun? İyi hey, söyle kahvaltılık bir şeyler alacağım. Geleceğim burada ısıtır yeriz omlet momlet. Ben gelemeyeceğim galiba. Ne oldu? Tutuldum. <laughs> Neresi tutuldum? Sırtım. Neresi? Aa! Hı, hmm, aşağı devam ediyor belli ki. Aa! Aa! Hocam ne yapacağız? 13 13 bu. Ha? Kütleteceğiz. Alternatif tut diyorsun. Yani en alternatifi bu. Hadi bakalım şimdi. Yavaşça kalkıyorsun. Üçlü iyice. Gel. Aa. Yavaş yavaş tamam. Tamam tamam. Şey, şey. Ha. Şimdi gel bakalım. Şimdi, burada, ne, burada ha. Yani. Nerede? Gel Tamam ha. sakin. Ha. Üç, bir, dediğimde, iki. üç dediğimde, üç dediğimde. Bir, iki... Aa. Aa, Nasıl? Sana helal olsun be. Ee, biz de boş değiliz, biliyoruz bir şeyler.